Merhabalar, ben Doktor Ali Erkan Nizam. Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları uzmanı olarak Toros Devlet Hastanesi'nde görev yapmaktayım. Bugün öksüren çocuk ile alakalı kısa bir bilgilendirme videosu kaydetmek istedik. Ee, öksürük aslında vücudun kendisini savunmaya yönelik, e, kendisini korumaya yönelik bir reflekstir. Her öksüren çocuk hasta diye bir kaide kesinlikle yoktur. Sağlıklı çocuklar dahi gün içerisinde on yirmi defa civarı öksürebilmektedir. Buna dair yapılmış literatürde çalışmalar mevcuttur. Öksürüğün nedenlerine kısaca bakacak olursak tüm e, üst solunum yolu, alt solunum yolu enfeksiyonları, doğumsal anomaliler, astım, reflü ve daha birçok neden sayılabilir. E, herhangi bir e, hastalık olmadan da dediğim gibi çocuklar öksürebilmektedir. Bu, bu durumda doktorunuz en doğru bilgilendirmeyi yapacaktır. E, tedavide tabii nedene yönelik olarak hareket etmek lazım. Bu noktada doktorunuza güvenmeniz ve tedaviye uy- uyum sağlamanız çok çok önemli. E, peki aileler olarak evde neye dikkat etmek lazım? Sizin yapabileceğiniz neler var? Kabaca bunlardan da bahsedecek olursak, e, özellikle enfeksiyon nedeniyle öksüren çocuklarda öksürük döneminde sıvı alımının arttırılması hem enfeksiyonu yenme açısından hem de öksürüğün daha çabuk iyileşmesi açısından önem arz etmekte. Dengeli ve yeterli beslenme muhakkak e, ihmal edilmemeli. Her zaman akılda bulundurulması gereken e, bir nokta. E, uygun fiziki şartların sağlanması yine çok önemli çocuklar için. E, oda ısısı, odanın nem e, düzeyi, odanın uygun şekilde havalandırılmış olması mutlaka e, ihmal edilmemeli, dikkat edilmesi gereken noktalar. Burun açıklığının sağlanması önemli. Bu konuda yine doktorunuz en uygun e, yöntemi size söyleyecektir. E, bilimsel olarak literatürde yer alan, öksürüğe iyi gelen bir faktör de e, besin olarak bal. Bal verdiğimiz zaman çocuklarda öksürüğün nispeten biraz daha çabuk toparlandığını, geçtiğini gösteren birkaç literatürde çalışma mevcut. E, son olarak da sigaraya dikkat çekmek istiyorum. Çocukların bulunduğu ortamda sigara içilmemeli. Buna da mutlaka dikkat edilmeli. Herkese sağlıklı ve mutlu günler dilerim.